Bir ders monotonundan çıktım. Ee, o yüzden şu an saat on ikiye beş var. Sabah erken kalktığım için mutluyum. Hem bugün size böyle birkaç tane bir video çekeceğim ve iki üç tane videonun başlangıcını çekeceğim, başlayacağım. Şöyle çok şey, arkada Sihirli Annem'i izliyorum çünkü. Ee, şimdi kendim Türk kahvesi yapacağım. Ee, daha sonra da e, yıkanan, katlanan kıyafetlerim var. Onları yerleştireceğim. Güneşi bekliyorum. <laughs> Güzel bir güneş bulursam da. Umarım bugün hava şansıma yağmurlu ve kapalı. Ama çekmem lazım daha sonra. E, hem derslerim başlıyor, hem e, sınavlarım var iki hafta sonra. <laughs> O yüzden e, bir şeyleri böyle hızlıca yapıp bir, bugün içinde biraz aradan çıkartmam gerekiyor açıkçası. Daha sonra size böyle part part videolar çekeceğim. O zaman görüşürüz. Ee, saat şu an biri on geçiyor. Erken kalktım ve erken kahvaltı ettiğim için acıktım. O yüzden akşam akşam yemeği saatine kadar bir şeyler yemem gerekiyor. Çünkü acıktım yani. <laughs> Ee, o yüzden gözüküyor bilmiyorum. Şöyle bir kendime çıtır müsli yaptım. Daha önceki ilk videomda onu da buralardan bir yerlerden koymaya çalışırım, ulaşabilirsiniz. Yediğim çıtır müsliden yiyorum. Bir kase onu yiyeceğim. Daha sonra hem ders çalışmaya devam edeceğim hem de video çekeceğim.
Selam. Ee, bugün bugün diyetimin onuncu günü. <laughs> Ee, bugün bir cheat day yapacağım. Ama bunu öncesinde bir kameraya çekmek istedim. Böyle yaklaşık üç gündür falan sürekli Instagram'da karşıma tatlılar, böyle Nutellalar falan çıkıyor. Ben de en sevdiğim tatlı olan trileçe söyleyeceğim kendime. Ama onun öncesinde böyle bir hafif bir heyecanımı çekmek istedim size. Bugün birkaç video çekeceğim sizin için. Hani böyle bir hem, hem son başlangıç, bir de ufak tefek bir şeyler söylemek istiyorum. Onun için de e, bir sonraki videoda göreceksiniz. Neyse. Ama birazcık şey yapmak istedim. Öncesinde eğer bu videoyu izleyen ve diyette olan birisi varsa böyle, böyle hani bir şey görünce ben de öyleyim. Çünkü bir şey görünce çok canı çeken, dayanamayacak olan varsa böyle on saniye, on beş saniye ileri alabilirsiniz. <laughs> Onu söylemek istedim. O zaman görüşürüz.
Anladım ama işte insanlar sizi sera, sera baktığınızdan bahsediyorlar.
Mesela yüz otuz tane on liradan oradan aldım.
Tamam da siz evde yemek yemiyor musunuz?